Bir de ayrılığın şekli çok önemli.
Değil mi?
Ayrılığın şekli her zaman için, çünkü ayrılık karşılıklı karar vererek, isteyerek ve çok da her şey yolunda giderek olan bir şey değildir. Ayrılıklarda genellikle bir taraf ister ve bir taraf istemez.
Bir taraf, tabii.
Öyle çok da senkronize gidebildiğimiz bir şey değildir. Bazen isteyen taraf olurken de acı çekeriz. İstemeyen taraf olduğu zaman da acı çekeriz. İsteyen taraf olduğu zaman da hiç kolay değildir bir ilişkinin gide, giden kişinin giden kişi olarak sorumluluğunu almak. Çok yoğun suçluluk duyguları içerir, çok yoğun hesaplaşmalar içerir. Geride bıraktığımız kişiyi çok yoğun düşünceler, onun hakkında çok yoğun hayatı hakkında düşüncelerimiz vardır sonrasında. Dolayısıyla yani birisinden gitmek de, birisini göndermek de her durumda başlı başına çok büyük bir sorundur. Yani ayrılığın şekli çok çok önemli.
Değil mi?
Çok beklenmedik bir ayrılıksa eğer yine çok büyük yara alırız. Daha önce çok sorunların yaşandığı, beklenen, aslında ayrılmanın da daha makul olduğu bir ayrılıksa farklıdır. Çok ani bir terk ediliş yaşıyorsak eğer çok büyük yara alırız. O terk edilme döneminde bize yaşatılan hiç de beklemediğimiz çok büyük hayal kırıklıkları, çok büyük kayıplar, maddi manevi zararlar verildiyse ya da hayatımıza kalıcı zararlar bırakıldıysa birisi tarafından, giden kişi tarafından çok büyük ihanetlere uğradıysak, çok büyük e, yaşam döngülerimizde sarsılmalar yaratıldıysak tabii ki bunlardan baş etme şekillerimiz çok daha zor ve farklı olacak.
Değil mi?
Yani çok bileşenli bir konu. Ayrılık deyip geçmemek lazım.
Ayrılık.
Evet.
Değil mi?